Bu sene az önce açılışını yapılan İzmir Enternasyonal Fuarı gerçekten canlı geçeceğe benziyor. Özellikle vatandaşlarımızın çok büyük ilgisi var. Belediyeler standlarını açarak kendi yaptıkları çalışmaları anlatma fırsatı buluyorlar. Bunun yanında özellikle ülkemizin ticari aktivitesine etki edecek, ticaret hacmini büyütecek standlar da var. Bu sene Şanlıurfa biliyorsunuz şehir olarak temsil ediliyor. Urfa'nın gelenek ve göreneklerini burada izleme fırsatı bulacağız. Bunun yanında gençlik temasıyla bu sene fuar ortaya çıktı. Gençlerin fuara olan ilgisinin daha da artması, özellikle gençlerimizin bilgi işlem ve dijital ortamda bilgi ve görgülerin arttırılacağı çeşitli standlar da var. Yani dolu dolu bir fuar. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Peki Konak stadında bizi ne bekliyor?
Konak standı şimdiye kadar belediye olarak yaptığımız çalışmalar, kadın kooperatifimizin el becerileri yaptığı mamullerin pazarlanması, bunun dışında vatandaşlarımızı özellikle kentsel dönüşüm alanında yaptığımız çalışmalarla ilgili bilgilendirmeler, bunun dışında vatandaşlarımıza yani yaptığımız çalışmaları gazete ve broşür şeklinde de kendilerine iletiyoruz. Konağı tanıtmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkürler.